Günaydın, günaydın, günaydın Türkiye. Kuşlara, böceklere, tüm canlılara günaydın. Neredeyiz? Türkiye'nin en gelişmiş, en aydın ve kültürel seviyesinin en yüksek ilçesi Beşiktaş'tayız. Beşiktaş Dünya Barış Parkı'ndan tüm izleyicilerimize önce saygılarımızı sunuyor, sevgi ve selamlarımızı yolluyoruz. Bugün değerli bir konuğumuz var. Ceyhan sevdalısı, televizyon sunucusu ve sanatçı Şebnem Ceyhan bizimle beraber olacaklar. Bana doğru bakarsanız hani şey yapacağız ya, hoş geldiniz falan.
Ha, tamam.
Çekime başlamadan söyleyeyim de o atkılarla çok şık olmuşsunuz.
Evet, tamam.
Çok güzel gözüküyor.
Yağmur gelecek diye bir şey. Tamam.
Sen de gelecekmiş.
Tamam. Şebnem Hanım.
Bak sana bir şey söylüyor.
Yok yok, onu yaklaşacağız. Şey yapacağız ya.
Yarımsın diyor.
Ha şöyle mi?
Biraz daha gel diyor.
Tamam.
Biraz daha gel diyor.
Şeyde. Hadi bismillah. Şebnem Hanım, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, davetimizi kabul ettiniz. Bizi kırmadınız. Beşiktaş'ımıza geldiniz. Parkımıza geldiniz. Şeref verdiniz.
O şeref bana ait.
Efendim, e, öncelikle hani nasılsınız, iyi misiniz?
Yani pandemi sürecindeyiz biliyorsunuz. Ee, ülke olarak iyi olmaya çalışıyoruz. Moralimizi yüksek tutmaya çalışıyoruz. Elimizden geleni yapıyoruz.
Evden çıkmıyorsunuz. Ee, zaruri olmadığı sürece.
Evden e, işimiz oldukça, zaruri oldukça çıkıyoruz. Olmadıkça çıkmamaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar kurallara riayet etmeye çalışıyoruz.
Evet. Şimdi e, Şebnem Hanım'la biz e, klip çekeceğiz. Zaten yağmurlu hava olduğu için biz yarım bıraktık. Yani elbiselerimizden de belli oluyor zaten önceki çekimlerden. E, klip çekimimizi e, Beşiktaş sokaklarında çekeceğiz.
Tabii
Yani e, para saçan çılgın kız
imajı olacak.
imajı olacak. E, yani tam olarak Beşiktaş sokaklarında e, para saçan çılgın kız gibi böyle bir isim koyacağız klibimize.
Yani bana o imajı yüklediniz oluyor.
Evet.
O algıyı yaratacağız.
Ee, Şebnem Hanım, biraz kendinizden bahsederseniz.
Tabii.
Ondan sonra klip e, söyleşimize devam ederiz.
Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Ee, ben öncelikli olarak televizyoncuyum.
Evet.
Solistliği yan branş olarak yapıyorum. Fakat biliyorsunuz ki bu pandemi sürecinde
Şey verir misin? Devam edin siz.
tabii pandemi sürecinde maalesef müzisyenler e, ortak bir kadere sahip oldular ve hepsi birer birer mesleklerini bırakmak zorunda kaldı.
Evet. Hı hı.
Evet, bu tabii e, Allah'tan gelen bir şey olduğu için kimse neticede bir şey demiyor bu duruma. Fakat müzisyenlerin e, maddi sıkıntıya girdiği bir sürece girdik. Ben de e, tabii solist olarak mesleğimi icra edemiyorum. Fakat televizyoncu olarak yine programlarımıza devam ediyoruz.
Evet.
E, çeşitli kanallarda siz de biliyorsunuz ki e, biz programlar yapıyoruz, sunuyoruz. Ve e, C R T Medya'nın da e, bu bizlere verdiği bu güzel fırsata öncelikle teşekkür etmek istiyorum.
Evet. Biz de teşekkür ederiz.
Klibimize, e, şarkımıza can vereceksiniz. Can suyu alacaksınız.
Evet. Evet.
Güzel canlandırmalar yapacağız. E, bu arada ben şunu söylemek istiyorum. Yine pandemi sürecinde ben daha önce de yazdım bunu sosyal medyamda.
Hı hı.
Dedim ki müzisyen arkadaşlara, arkadaşlar dedim en başında.
Evet.
Herkes dedim artık bir meslek bulsun, ikinci bir meslek dalı. Yani böyle oturacak halimiz yok.
Zaten öyle oldu genelde.
Evet. E mesela mutfakçısı ahçılık yapsın bir ahçının yanında.
Hı hı. Hı hı.
Garson, garson olan bir paket servise girsin. E, solistler artık bilmiyorum ne yapar. Ben de bu süreçte iki fakülte bitirdim. Açık öğretimin pandemi sürecinde iki yıllık e, spor yönetimini, bir de adalet bölümünü.
Evet. Şebnem Ceyhan. Ayrıca e, Ceyhan sevdalısı kendisi. <laughs> E, buradan da selamları
Tabii ki e, tüm Ceyhan'a, buradan Adana Ceyhan'a ve e, C R T Medya e, Başkanı Şahin Özer Beyefendi ve tüm C R T Medya ailesine buradan teşekkürlerimi ve selamlarımı iletiyorum.
Şahin Özer'e başkanımıza. Hmm, evet. Beşiktaş Çınar Gazetesi okuyucularına ayrıca.
Beşiktaş Çınar Gazetesi çalışanları ve tüm okuyucularına buradan sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz.
Evet. Hı hı. Ee, şeyde yarım kaldı. İki üniversite bitirdiniz.
Evet. Şimdi zaten ben spor programı yapıyorum. Spor Sanat Panorama.
Hı hı.
Ee, değerli Başkan Özgür Subaşı ile birlikte genç başkan, İ G G Kulübü Başkanı.
Evet.
Onunla beraber bir spor sanat panorama programı yapıyoruz. Ve e, bu arada adalet bitirdim. E, ve e, ailemin de tabii hukukçu olması nedeniyle e, hukukta o branşta da çalışmalarımı sürdüreceğim. Çünkü pandemi sürecinde solist olarak çalışabileceğimiz bir mecra yok, kalmadı yani.
Alan kalmadı.
Alan kalmadı. E, bu süreç zannediyorum daha sürer gibime geliyor. altı ay, bir yıl, belki bir yıl.
Yani altı aydan sonra biraz daha düşüşe geçer diye uzmanlar fikirleri o şekilde. Ee, o kadar zor durumda kaldı ki insanlar bütün, yani bizim ülkemizde biraz daha hani e, daha doğrusu gariban ülkeler, fazla gelişmemiş, ekonomisi bozuk ülkeler biraz daha hani zor durumda diyebiliyoruz. Çünkü az önce bir arkadaşımızla konuştuk. İki tane köpeği var, gezdiriyor. İki tane üniversite bitirmiş. Yani bu ne yapacak? Mecbur hayatına devam etmek zorunda.
E, kağıt toplayıcısı ben geçenlerde röportajını, e, kağıt toplayıcısı üniversite mezunu, iktisat mezunu.
Evet, evet. İki tane köpek gezdiriyor. Beşiktaş Dünya Barış Parkı'nda e, az önce konuştuk.
Evet.
Yani ne yapacaksın? En azından kimseye muhtaç olmaması için e, hayatını devam ettirmek zorunda.
Adına, evet.
Evet. Daha sonra e, söyleyeceğiniz başka bir şeyler var mı? Eklemek istediğiniz?
Valla bu sürecin bir an evvel bitmesi dileğiyle diyorum ben. Ee, en güzel şekilde yine mesleklerimize devam etmemiz için güzel ortamın sağlanmasını diliyorum.
Hı hı.
Başka da bir şey diyemiyorum şu esnada.
Bizim e, söyleşimiz aslında biz klip çekeceğiz ama ha, ön, önceden de biraz bir söyleşi yapalım dedik.
Ufak bir söyleşi de yap.
E, onun için e, kısa kesiyoruz.
Tamam.
Çünkü hava bozuk olduğu için klibimizi çekmek zorundayız. Çünkü Şebnem Hanım Beşiktaş sokaklarında para satıcı, saçacak. Onun için <laughs> dolar.
Evet, dolar dolar saçacağız herhalde.
Evet. Ben bir e, dün bir savcı arkadaşımla görüştüm. Dedim ki biz dolar saçacak. Bizim bir solistimiz dedim. E, klip çekimi yapacağız. Kendisi Almanya'dan geldi. Burada da çalışıyor falan. İzah ettim. Dedim para saç, saç, saçacak. Burada dedim hani bir e, olur ya zabıta olayı, hani polis, yani ne gibi bir savunma yapalım falan. Paranın üzerinde şeyler var dedi. Var mı dedi.
E, o, ondan dolayı olmaz bir şey.
Evet dedim. Ha onun için bir şey olmaz dedi. Zaten sinemacılardan biz gerekli bilgileri aldık.
Ay olmasa da e, karışamaz ki yani ben paramı istediğim gibi kullanabilirim yakmadığım ve yırtmadığım sürece.
Ee, dedi ki ne ne klibi falan dedi. Ondan sonra e, dedim valla e, para saçacak dedim Beşiktaş sokaklarında. Çılgın kız. Ya dedi affedersin manyak kız bu. Parayı niye saçıyor dedi.
Bu dönemde.
Ha, böyle bir şey söyledi. Ondan sonra biz de güldük falan. Güzel bir klip çekeceğimize buradan hani inanıyorum ben. Ee, buradan Ceyhan'a olsun, tüm Türkiye'ye buradan önce saygılarımızı sunuyor. Sevgi ve selamlarımızı yolluyoruz.
Merhaba. Nasılsın sen bakayım?
Bu davetsiz misafirler de <laughs> gel bakayım gel gel.
Aa, çiftli geldi. Hoş geldiniz. Buyurun. Diğerleri de gelsin.
Efendim buradan e, sevgilerimizi, selamlarımızı yolluyoruz. E, tekrar e, başka bir söyleşide e, kitap evinde çekeceğiz Şebnem Hanım'la.
Tamam.
E, orada her şeyi e, konuşacağız. E, sohbetimize hani orada devam edeceğiz.
Tamam.
Şimdilik hoşça kalın.